Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, sevgiler ve saygılar diliyorum öncelikle. Bugün gene bir bilgilendirme videosu ile karşınızdayım. Bugünkü size anlatmak istediğim parçamız termostat. Termostat nedir? Termostat ne işe yarar? SLX motorda termostat nerede bulunur? Ondan sonra termostatın görev parametreleri arasında neler bulunur, neler bulunmaz? Bunlar hakkında arkadaşlar sizlere bilgi vereceğim. Termostat arkadaşlar, öncelikle hemen yerini size göstereyim. Hemen şurada görmüş olduğunuz o metal kısımdır arkadaşlar. Şu değil tabi. <laughs> Külbütör kapağı değil. Şurada arkadaşlar bulunur, tamam mı? Bunun amacı arkadaşlar, aracımızın motoru ısınana kadarki olan süreçte termostatın görevi radyatöre suyu göndermemektir. Bakın, tamam mı? Bakın nerede? Termostat kayboldu lan. Heh. Termostat burada. Tamam mı? Şöyle gösterelim. Heh. Termostatın görevi bu suyu arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi radyatör hortumuna bağlı. Şuradaki metal olan beyaza bağlı ve daha sonra o metal de şuraya bağlı. Şöyle radyatöre gidiyor gördüğünüz gibi. Radyatöre bunu göndermemektir. Şimdi araç çalıştı. Aracın içerisinde suyumuz var. Devir daim pompası şurada görmüş olduğunuz şu çarkın hemen altındaki şu beyaz kayışlarla birlikte, vantilatör kayışla birlikte dönmeye başladı arkadaşlar. Bu arada direktman motora araba çalıştığı gibi su devir daima başladı. Tamam mı? Suyu vermeye başladı. Bu su arkadaşlar nerelere gider? Manifold'dan manifoldumuza hemen bağlı olan tüp beynine gider. Tüp beynine hemen motorun ilk ısısı buraya gelir. Onun için zaten bu LPG su bağlantı şemasını videomu seyredin. Orada gösterdim. Burada T bağlantılar olmamalı, güzel verim alınabilmesi için. Hemen manifold'dan gelen su hortumu biliyorsunuz buraya tüp beynine gelir. Bunun amacı da bu su hortumu da Z boruya bağlı olduğu için SLX Z boru yazın, ne işe yaradığını anlarsınız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Z borumuz hemen şurada. Devir daime bağlıdır zaten o. Devir daim çalıştıktan sonra Z boru sayesinde hemenden motorun bloğunda dolaşan su Z borudan verilir. İlk olarak arkadaşlar tüp beyni ısınmaya başlar. Kalorifer peteğimizin içerisine su gitmeye başlar. Ondan sonra motor göbeğinin içerisinde su dolaşmaya başlar vesaire. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda böyle su dolaştıktan sonra en sonunda 70 dereceye geldikten sonra, pardon 90 dereceye geldikten sonra arkadaşlar termostat buraya kadar gelir. Termostat kapalı, otomatikman bu tarafa geçişi engeller. Yani radyatöre geçişi engeller, tamam mı?
Radyatöre bakın geçişi engelledi. Radyatör hortumuna vermiyor suyu. Su sadece az önce olmuş olduğum bölgede ve saymış olduğum parçaların içerisinde dolaşırken buraya geçmedi. Çünkü termostat kapalı arkadaşlar, tamam mı? Daha sonra bu termostat belli bir ısıyı gördükten sonra, 90 dereceyi gördükten sonra arkadaşlar tık bir açılma yapar. Tık açılmayı yaptı mı termostat? Buradan arkadaşlar başladı mı şeye doğru vermeye, radyatöre doğru vermeye suyu. Su biraz serinledi. Serin su tekrardan bu tarafta radyatörün içerisinde dolaşıp bu tarafa geldi. Tabii radyatörün içinde de su var ama o su sadece bu tarafta dolanıyor. Yani şu iç boru kısmında, hatlarda dolanıyor. Bu taraf hala soğuk. Burada arkadaşlar dolandı mı? Tekrardan termostata serin bir şekilde geldi mi? Termostat bir bakmış tekrardan suda bir serinlik var. Ufaktan gene kapanır. Fakat bu sefer hani böyle full kapanmaz da biraz daha kapanır. Ondan sonra ikinci şeyini açmaya başlar. Çünkü motor birazcık serinledi. İkinci olarak ikinci konumda açılmaya başlar. Bu 2 veya 3 kere açılıyor arkadaşlar. İkinci konumu açmaya başlar ve tekrardan suyu göbeğe dolaştırmaya başlar. Ama bir baktı ki artık su belli bir ısıya geldi. Hep açık kalır arkadaşlar. Su soğuduğu zaman da arabayı stop ettiniz mesela, o suyu algılayarak tık tekrardan kapanır ve suyu buraya vermemeye başlar. Yani maksat hani motor daha ısınmadan hemen suyu böyle radyatöre verip de soğutup aracın motor ısısını düşürmeyeyim. Bunun amacı güdülmektedir arkadaşlar. Bunun termostatımızın yani amacı budur. Şimdi gelelim arkadaşlar termostat arızasına. Termostat arızası şöyle anlaşılır. Termostat bazen su dolaşır. Su atıyorum 90 dereceye gelir. Termostat ahan da hala böyle kapalı olur, vermez suyu radyatöre. Vermediği zaman aracımızda hararet çıkar. Lakin bu hararetin çıkma sebebi, yani termostat açmamıştır diye bir söylem var mesela, değil mi? Toplum içinde termostat açmamıştır. Termostat araba böyle atıyorum gitti 10 dakika kullandın, 15 dakika kullandın, araçta herhangi bir hararet yok, bilmem ne yok falan filan. O zaman açmamazlık yapma oranı çok düşüktür. Termostat ilk arabayı çalıştırdın diyelim. Araba daha ulan 3 dakika geçti, 5 dakika geçti, motor ısındı, 90'ı geçiyor falan. O zaman açmamıştır. Anladın mı? Ha, daha sonra açtıktan sonra tekrardan bir kafayı yiyip kapanmış olabilir bilmem ne. Çünkü termostat içinde böyle ısı algılayıcıları falan filan var, tamam mı? Yani o zaman durum başka. Ama onun dışında ilk olarak arabamızı çalıştırdığımızda 3 dakika geçtikten sonra bir hararet gözlemlediğimizde termostatın kapalı olduğunu anlarız. Amaç budur. Bu termostatın içini boşaltırsanız sürekli arkadaşlar buradaki hortumlarla bir bağ içinde olduğu için sürekli suyu ısıtır. Yazın okey ama kışın araba soğumak, ısınmak bilmez. Yola çıkarsınız, yolda atıyorum bir trafiğe girdiniz, 70-80 derece araba geldi. Ondan sonra bir bakmışsınız ana 60 dereceye 50 dereceye düşmeye başladı falan. O da termostatın hep açık kaldığı, Anlamın açık kaldığını gösterir. Gene bir termostat arızasıdır. Yani anlatmak istediğim durum budur. Termostatın görevi budur, yeri budur. Bu işe yarar arkadaşlar. Termostat açmamıştır gibi bir arızada da bu dediklerimi dikkate alabilirsiniz. Tabii gene de her türlü baktırmanız ve arabanızı kontrol etmeniz gerekiyor olabilir. Belki gerçekten de termostatta arıza vardır. Belki de daha farklı bir yerlerde sıkıntı vardır. Onun için de arkadaşlar Tofaş hararet sebepleri 1 ve Tofaş hararet sebepleri 2 adlı videomu seyrederekten bütün hararetle ilgili detaylı bilgileri edinebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sevgiler ve saygılar.